Merhaba çocuklar. Bugün Buğra ve Nida kum oynamak istediler. Biz de onları böyle bir kum havuzuna getirdik. Burada kocaman kamyonlar var, iş makineleri var. Nida da geliyor. Nida kumlara basmakta biraz zorlanıyor. Buğra şimdi iş makinesinin kepçesiyle kumları alıyor ve büyük kamyonu dolduruyor.
Tırmıkla kızıma doğru. Tırmıkla.
Nida da kırmızı bir tırmık bulmuş. Bakın bir sürü burada iş makineleri var. Buğra sen ne yapıyorsun? İnşaat mı yapıyorsun?
Kova. Bak kızım orada kürek de var.
Ha?
Al küreği. Kovaya doldur.
Buğra. Hop. Kumlar döküldü.
Evet aşkım.
Şimdi Buğra kamyonunu kumla doldurdu, boşalttı ve tekrar dolduracak galiba. Buğra şurada büyük bir kamyon var. Onu da Nida'ya getirebilir misin? Bak karşıda. Heh. Bakın Buğra o kamyonu almaya gidiyor. O ne anneciğim? Ha, o bir elek, kelebek şeklinde elek. Efendim? Dolduruyorsun, tamam. Hadi Buğra'cığım getir bakalım. Doldurup getirirsen zor olur. Boşken getir. Buraya getirince doldururuz. Orada da büyük bir kamyon var. Getir anneciğim, öyle o şekilde getir. Hı. Evet Buğra bakın kocaman bir kamyon getiriyor. Getirirken de çok zorlanıyor. Çünkü bu kamyon çok büyük ve çok ağır. Heh, getiriyor, getiriyor, getiriyor. Ay Buğra kardeşine de kamyon getirdi. Teşekkür ederiz abisi. Nida bir bana bakar mısın? Ne yapıyorsun Buğra? Bir inşaat mı yapıyorsun anneciğim? Doldur bakalım kumları. Heh. Nida'nın da kovası kırmızıymış. Kocaman kamyonu şimdi kırmızı kovasıyla kumlar dolduruyor. Bu inşaat ne olacak? Siz ev mi yapıyorsunuz? Buğra ev mi yapıyorsunuz anneciğim? Tırmığıyla kazıyor Buğra bakın. Nida tırmıkla kazıyor. Buğra da burada kum kürekle kovaya kum dolduruyor. Efendim Nidacığım.
Ben çünkü çok önemli bir şey
Al kızım. Ne yapacaksın?
Çok önemli bir şey.
Çok önemli bir şey. Tamam.
Evet, tırmık kızım.
Buzdolabı için yer.
Ne yapıyorsun sen?
Tamam, hadi bakalım. Ne buldun? Yeşil tırmık.
Kovayı mı dolduruyorsun?
Buzdolabı için yer kazıyor.
Evet, kaz bakalım.
Buğra büyük bir çukur kazıyor. Oraya buzdolabı koyacakmış.
Mama size bak ben bir var. Bak şurada bir tane daha var.
Yavaş.
Küçük.
Nida sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ko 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 ko.
Sen de mi kamyonu kumla dolduracaksın? Hadi bakalım en çok kimin kamyonu kumla dolacak? Yarış yapalım. Buğra da bakın bir sürü kum alıyor, küreğini dolduruyor. O yüzden çok yoruldu, çok zorlanıyor. Hop, doldur.
Ekskavatörü de kullanabilirsin.
Heh. Evet Buğra'cığım bak eskavatörün kepçesini de kullanabilirsin.
Onunla da kazabilirsin.
Hı. Bakın orada büyük bir eskavatör var. Buğra şimdi onu getirecek, onun kepçesini kullanacak. Al bakalım onunla. Hop. İçinde de kum varmış, döküldü. Nidacığım kovan doldu mu? Bakabilir miyim? Dolmadı mı daha? Nida da yavaş yavaş kovasını dolduruyor. Çok güzel bir küreği var.
Bitiremedim mi?
Buğra, onlar kuma batmış galiba. Zor çıkıyorlar.
Hı, İttir şimdi ekskavatörü, tamam.
İttir. Heh. Hop. Ay bakın Buğra çok zorlanıyor.
Önünü kaldır.
Çok yoruldu.
Önünü kaldır. Diğer koldan tut kaldır.
Nidacığım sen boşalttın mı kovayını?
Diğer koldan tut. Diğer. Heh, kaldır.
Bakayım. Oo, Nida'nın kamyonun kasası da kum dolmuş.
Orada tutarsan daha hızlı gider. Ne oldu? Burnuna mı geldi? Dur. Hı. Kum mu geldi burnuna? Evet, bak böyle daha kolay.
Ay Nida.
Ha.
Doldur kızım.
Bak şimdi nasıl çalışıyor bak. Bak şöyle yapsın
Çok güzel doldurdun. Şimdi Buğra ile babası eskavatörün nasıl çalıştığına bakıyorlar.
böyle yapınca alıyor. Tamam mı? Böyle çekiyorsun, şöyle tutuyorsun.
Ha. Evet anneciğim, kuma batırınca o kolu geriye doğru çek.
Bunu böyle boşaltıyorsun.
O kendi otomatik kum dolduruyor.
Tamam mı? Kolunu boşaltıyorsun. Hadi yap bakalım.
Ay benim kızıma bakın nasıl da kum doldurmuş. Nida, anneciğim kum doldurmak hoşuna gitti mi senin öyle? Gitmedi mi? <laughs> Sevmedin mi sen bu işi?
Nereye boşaltacaksın? Kovaya mı?
Hı, sevdin tamam, bakın Buğra. Eskavatörle kovaya kum dolduruyor şimdi. Hı.
Elini çekeceğim.
Onu çekince oluyormuş değil mi anneciğim?
Yukarı. Evet, evet. Hı, şimdi yukarı.
Hı. Bakın şimdi onu kuma batırdık. Kolu yukarıya çekeceğiz ve kum dolacak.
Buğra burası oturmak için biliyor musun? Üstüne oturuyorsun.
Bu. Evet. Çek onu yukarıya. Heh, işte bak öyle.
Buğra.
Doldur bakalım anneciğim. Evet, Buğra kovasını doldurdu.
Evet.
Şimdi onu kamyonuna mı boşaltacaksın? Hadi boşalt bakalım.
Burnun mu aktı?
Burnuna kum kaçtı galiba Buğra'cığım senin.
Hı.
Şimdi Buğra boşaltıyor. Hop. Evet, seninki de mi doldu? Sen de boşalt hadi o zaman. Şimdi de Nida kovasını boşaltacak. Bakın ikisinin de kocaman kovalı kamyonları var.
Buğra burasına oturuyorsun böyle. Diğer elini diğer elini bunu çekip bunu oturuyorsun.
Hop, Nidacığım da boşalttı.
Diğer
Kamyonlar kumla doldu. Ay, Buğra bir iş makinesi sürüyor.
Evet. Heh. Tek elini siyah yerden. Heh. Diğer elini sarı yere tut. Çek kendini.
Ne oluyor? Operatör mü oluyor?
Operasyon.
Buğra operatör oldu bakın. Ay oturdu. Şimdi oturduğu yerden kazıyor.
Çek kendini. Evet.
Kum orada daha çok olduğu için şimdi biz eskavatörümüzü geriye çektik. Buğra operatör olacak. Ay çok güzel bir operatör oldu Buğra.
Oldu. Diğer eline böyle çekip
Çalışkan bir operatör oldu. Bakın şimdi inşaatlar yapacak, kum taşıyor. Evet, onu batırıyorduk.
Güzel kullanıyor.
Kolu geriye çekiyorduk ve kovayı dolduruyorduk değil mi?
Biraz kullanabiliyor bu arada.
Evet, şimdi Buğra ve Nida
Gördüğünüz gibi.
burada kumla oynamaya devam ediyorlar. Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın çocuklar.